Herkese günaydın. Akşam Adana Demirspor maçını Rams Park'ta yerinde takip edeceğim ama onun öncesinde sizlere muhtemel 11'i paylaşmak. Artı bazı oyuncuların başta HakimZiyech olmak üzere sağlık durumlarını, Kopenhag maçına hangi isimler yetişecek, yetişmeyecek ve sol bek konusu, Dubois'un dönüp dönemeyeceği konusunda çok soru alıyordum. Oyuncunun kiralık sözleşmesiyle ilgili bilgi sahibiyim. Onu sizle paylaşırım. Kısa bir video olsun, başlayalım. Öncelikle şöyle diyelim. 3 tane zorlu maç. Bugün Adana Demirspor, Salı Kopenhag, dönüşünde Cumartesi Sivas. Umarım bu 8-9 günlük süreyi Galatasaray en az hasarla atlatır diyelim. Tabii ki temennimiz 3'te 3 yapıp hem ligde liderliğini puan farkıyla devam ettirmesi diyelim ki Fenerbahçe'nin Beşiktaş derbisinde puan kaybı bekliyorum bu bağlamda. Artı Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etmesi. Bu gönlümüzden geçen ama işte futbol şu an Aralık ayına geldik. Hasarsız gelindi buraya kadar. Hem lig hem Avrupa ama maçlar hep böyle. Hatta son Pendik maçı bile ben puan kaybı olabilir gözüyle izlemiştim. Umarım bu 3 maç kaza olmaz diyelim ve ilk 11 Hakim Ziyech'le başlayalım. Pendik maçında klas bir gol attı. Ağrıları olduğunu söyledi ve bu hafta boyu antrenmanlara takımla katılmadı. Hakim Ziyech'i bugün kadroda beklemiyorum. HakimZiyech Kopenhag maçına saklanır diye düşünüyorum. Bile bile lades demiyorum. Bu bilinen bir durumdu. Sakatlık riski. Zaten bu yüzden de HakimZiyech sözleşmesini yani 3,5 milyon euro diye aklımda kalmış ama orada 1,5 milyon euro sezon sonuna geçerli bir imza parası var. Sakatlanmazsa uzun süreli. İşte bu zamana kadar da iki kez böyle aralarda dinlendirili oldu. Bu da 3 olacak. Böyle bir risk var ama klas oyuncu. Yani ben en son işte Babel'den böyle çok umutluydum. Ceza sahası dışından atsın diye. Bir Malatya maçı var, kalecinin hatasında Galatasaray maç kazandırmıştı. Ama Ziyech yani iş sadece United ve Pendik'e attığı goller değil. Başakşehir'e attığı gol çok klastı. Bence Samsun'a attığı şut da yani orada evet Icardi dokunuyor ama Icardi dokunmasa da o şut gol olacaktı. Şimdiden 4 tane ceza sahası dışı, hatta Başakşehir'de ekleyelim 5 tane ceza sahası dışından net şutu var. Bu önemli ama tabii fiziksel olarak çok Icardi gibi takım savunmasına yardım etmeyen oynuyor. Onu da Galatasaray şu an kaldırmıyor. O yüzden takım henüz net benimsemedi ama şu var: Okan Hoca, HakimZiyech, KeremAkturkoglu, Zaha, Icardi ideal dörtlüsü. Bu bugünkü ilk 11 ile aslında biraz da size açıklayayım. Madem HakimZiyech yok dedik. Kalede Muslera, stoperler Nelsson Abdülkerim, sağ bek SachaBoey, sol bek Barış Alper'i bekliyorum. Orta saha ikilisi Torreira, Kerem Demirbay, Oliveira değil.
Icardi ileri uçta, onun arkasındaki üçlü yine Kerem sol açık, Mertens 10 numarada ve Tete sağ açık. Tete geçen haftanın kötülerinden de ama anladığım kadarıyla yani şu kadro planlaması Zaha Kopenhag maçına saklanacak. Ziyech aynı şekilde, artı KaanAyhan. Geçen hafta KaanAyhan oynadı, Abdülkerim dinlendi. Bugün Abdülkerim'in oynayıp Kaan Ayhan'ın dinlenmesini bekliyorum. Biraz Kopenhag dokunuşları olacak kadroda. Bunu görüyoruz işte. Zaha, Ziyech, KaanAyhan dedim. DavinsonSanchez şu an yetişmesi çok zor. Onu söyleyebilirim. Artı bir maç eksiği de oluşacak 2 haftalık periyotta. Belki de Okan Hoca yani orada KaanAyhan, Abdülkerim'le devam edebilir. United maçını kazanmak istemişti. O yüzden Nelsson değil KaanAyhan tercih etmişti. Kopenhag maçında Galatasaray kazanmak zorunda. O yüzden hani Kaan, Nelsson şimdiden söyleyeyim. Kaan bir tık önde diyorum. Bir de orta sahada Kerem Demirbay'ın performansını görmek isteyecek. Belki Oliveira dinlendirmek isteyecek. Evet, yani Okan Hoca'nın işi de kolay değil bu periyotta. Bugün özelinde şunu söyleyebilirim. Pendik maçındaki futbol Adana Demir'e yetmez. Adana Demirspor 4 maç kazanamadı. Bu yüzden hoca değişikliğine gitti ama işte Badou Ndiaye'yi çok beğeniyorum. Hep yani şu an Torreira'nın o tek kaldığını görünce işte Jetson diyoruz. Kimileri Lemina diyor. Ben Prime Badou Ndiaye'yi de Torreira ile birlikte izlemek isterdim. Ki şu haliyle de Adana Demirspor için gayet iyi bir oyuncu. Yusuf Sarı, Belhanda, Barış Alper geçici çözümdü. Pendik hiç zorlamadı hücumu. Doğal olarak Barış'ın offside çizgisini bozup bozmadığını ya da rakip açıkları takip edip edemediğini gözlemleyemedik. Bugün oynarsa test olur ama şunu söyleyebilirim. Hafta içi antrenmanlarda Kazımcan da as takımı denenmiş. Kazımcan'a gelirsek yanıldım. Şöyle diyeceğim. Ben hep destek veren taraftaydım Kazımcan'a. Artı 3 denklemini düşünerek ben yani benim gönlümden geçen Kerem Demirbay değil, artı mantığım Oliveira oynasın diyordum. Onun yolu da sol bekte yerli diyordum ama Kazımcan hani bir maç var bir maç yok. Hani deplasman maçlarında zaten çok kötüydü. Şansını iyi kullanamadı. Bu süreçte tıpkı geçen sezon KeremAkturkoglu'nun aldığı psikolojik desteği Kazımcan da aldı ama eleştirilerden etkileniyor ve bence bu performansına direkt etki ediyor. Bir de bir gerçek var. Barış Alper, Angelino ve Kazımcan'dan göremediğimiz performansı Pendik ne kadar ölçü olmasa da gösterdi. Yani arada acaba KaanAyhan da denenebilir mi diye düşünmüyor değilim. Ama tekrarlayayım, Adana Demirspor maç hazırlıklarında Okan Hoca hem Kazımcan'ı hem Barış Alper'i sol bekte denemiş. Bendeki istihbarat sol bek Barış Alper, sağ açık Tete ama belki de sol bek Kazımcan, sağ açık Barış Alper'i de görebiliriz deyip Dubois'a açıklık getireyim. Bu kadar sol bek konusunu irdeledim. Dubois'un sözleşmesinde geri çağrılma maddesi yok ama şunu biliyorum, ücretini %80 diyebiliriz. Büyük çoğunluğunu Galatasaray ödemeye devam ediyor. Başakşehir çok az bir miktar ödüyor ama iş Başakşehir'in rızasıyla olur. Yani buna benzer süreci ben Jean-Michel Seri Galatasaray'da iyi bir ilk yarı geçirmemişti. Lyon istemişti. Oyuncu gitmek istemişti. Galatasaray'da Fatih Hoca onu Lemina ile birlikte seni ikili kullanacağım demişti ki o dönem Nzonzi'yi göndermişti. Seri öyle ikna edilmişti. Yani oyuncu Fulham'ın oyuncusuydu ama kiralık sözleşmesi Galatasaray'da olduğu için Galatasaray'ın dediği olup Seri sezonu Galatasaray tamamlamıştı. O yüzden Dubois konusunda da Başakşehir'in kararı etkili olur diyeyim devre arası için. Biraz Davinson Sanchez'in durumunda zor olduğunu ifade ettim. Artı ara transferler, Kopenhag'la ilgili son olarak şunu da söyleyeyim. 12 milyon euroluk bir maç Galatasaray için. Zaten kazandığınız zaman 2.8 milyon euroluk bir galibiyet bonusu, 9.4 milyon euro katılım. Yani anormal iyi bir gelir. Zaten şu an 30 milyon euroya yakın para kazandı Galatasaray. Ben 31 milyon euro olarak hesaplamıştım. Yani neredeyse 43 milyon euroluk bir gelir olacak. Bu maça rekor prim vaat edecek yönetim ki geçen sezon bu yola çok gidildi. Başta Kadıköy'deki Fenerbahçe maçı 3-0 kazanılan, sonrasında maç maç primler verildi. Oyuncular bir şekilde maç öncesi o motivasyon sağlanacak deyip Icardi ile bitireyim. 29 Aralık Süper Kupa ve Suudi Arabistan'da. Burada iki takım içinde hani şu geçerli. Oyuncular bir Suudi Arabistan piyasasına çıkacak. Burada tek istisna Icardi. Yani bundan bir ay önce sanırım Real Madrid iddiaları ortaya atılmıştı. Şimdi yine Suudi Arabistan. Icardi net şekilde teklif ne olursa olsun Galatasaray satmayacak oyuncudan bir reaksiyon gelmedikçe haklılar da. İş saha içi kadar saha dışı çocuk jenerasyonlarının üzerindeki etkisini görüyoruz. Icardi'nin böyle bir yönetim özelinde dokunulmazlığı var diyelim mantıklı gerekçeyle. Yani çok saha içi performansla ilişkin ya da maddiyatla gelecek teklifin değeri önemli değil. Icardi şu an için Galatasaray'da vazgeçilmeyecek oyuncu konumunda ama ara transfer döneminde ben sol bekte Angelino, orta sahada Ndombele, bu iki oyuncudan çıkılmasını bekliyorum. Buna bağlı da hamleler olacak ama tabii iş biraz da saha içi sonuçlar. Kopenhag maçının sonucuna göre Avrupa'da hangi pozisyonda olacaksınız ya da sadece ligde mi olacaksınız? Ve tabii Aralık sonu Fenerbahçe maçlarının sonuçları, bunlar da muhakkak transfer stratejisini belirler diyelim. Akşam görüşmek üzere diyorum. Galatasaray Adana Demirspor maçının ardından videoyla bir maç değerlendirmesi yaparım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Tekrardan görüşmek üzere.